Şimdi bebeği doğurttuktan sonra ne oluyor? Bu önemli. Bebeği bebek bakım odasına alıyorlar. Bebek bakım odasında biz bir kere bu arada doğurunca bebeği çocuk doktoruna veriyoruz. Çocuk doktoru ilk muayenesini yapıyor. Her şey yolunda. Bebek hemşiresi küvez eşliğinde doğumda ya da sezaryende fark etmez. Bebek odasına götürüyor. Bebek odasında bir kere hepatit B aşısı yapılıyor, bir de K vitamini veriliyor. İkisi de çok önemli ve yapılması gereken işlemler. Sonra küvezin altında, sıcak altında ısınıyor. Kilo takibi yapılıyor, kilosu alınıyor, boyu ölçülüyor, kafa çevresi ölçülüyor. Çocuk doktoru tekrar muayenesini tamamlıyor. Sonra anne çıktıktan sonra ilk teması anneyle yapılıyor ve bebeği anneye veriyoruz. Her hastanede farklı bir prosedürdür bu. Biz genelde bu prosedürde işliyoruz. Ben bebeğin ilk anneye verilmesini istiyorum. Çalıştığım hastanede öyle yapıyor. Anneye verildikten sonra orada ilk 24 saat, ilk 48 saat, hatta ilk bir haftalık telaş başlıyor. Birincisi, bir hafta bebeğin sarılık riski var. Bunu anlatmıştım, geçmiş videolarda var. Her bebek sarılıkla doğar. Fototerapi sınırına gelip gelmediği önemlidir. Sarılık açısından takip ediliyor. Bol bol emzirmeniz gerekiyor. Gak dedi meme, guk dedi meme, sürekli meme. En önemlisi bu. Üçüncüsü de o anneyle bebeğin, babayla bebeğin teması, güvenli bağlanması sağlanıyor. Bu sizin bir panik süreciniz oluyor. Çok doğal. Herkes bunu böyle yaşıyor. Zamanla birbirinize alışıyorsunuz ve bu adaptasyon tamamlanıyor.